Bak şimdi bana şey yazıyorlar. Nasılsın abla yazıyorlar. İyiyim ablacığım, siz nasılsınız?
Oo Efe teşekkür ederim. Efe yüzüğü yanlış yere attın herhalde. <laughs> Yanlış yayına girdi herhalde. Ama şaka maka ya harbiden şeylerle her şeyle alakası falan söyleyeceğim. Bu gerçekten hani arkadaşım falan olduğunuz için falan filan değil. Gerçekten ikinizin enerjisi farklı bir enerji var yani. Güzel bir enerji var yani yan yana durduğunuzda falan, yayın yaptığınızda falan güzel bir enerji var.
Kimle?
Furkan'la.
Ha, biliyoruz zaten. Onun biz de farkındayız.
Vallahi, vallahi öyle yani.
Herkesin farkında olduğu gibi.
Bu gerçekten hani arkadaş veya şey olarak falan için demiyorum yani.
Teşekkür ederim.
Normal olarak söylüyorum ki katılıyorlar insanlar da burada.
Biliyorum biliyorum. Ben de katılıyorum böyle bir şey. Zaten öyle bir enerjinin olduğunu biz de farkındayız. Ki bunu kaç kere dile de getiriyoruz.
Hı hı.
Çaroz teşekkür ederim.
Ay kanka sizin bu sorularınıza ya. Bak bunu gerçekten söylemezsem sıkıntıya gireceğim. Çünkü bu Çaros da sordu bunu.
Tamam sor sor. En fazla cevaplama.
Çaros da sordu bunu. Diyor ki sevdiği kişiyle YouTube videosu çekti mi? Bu. Kur'an çarpsın.
Çaros onu bana da sordu biliyor musun?
Kur'an çarpsın yarım saattir bunu soruluyor. Sadece bu. Sadece bu soruluyor yani.
Çaros onu bana da sordu.
Eyvallah parfüm için. Ben de bunu söylemesem olmaz yani.
Evet. Tamam ben bunu cevaplayamam bak. Bak ben bunu cevaplayamam. Bu yine baş harfi gibi bir şey yani. Şu anda ta.
Biz zorla şey ben sormak için sordum. Zorla asla. Biliyorsun.
Yani chat. Cevap.
Öyle yani.
Kadir'le Furkan küs değil arkadaşlar. Niye?
Değil. İlla biri biriyle görüşmeyince veya atıyorum buluşmayınca
Aynen ya da video atmayınca böyle uzun süre falan küs olmuyor ki.
video atmayınca küs olduğu anlamına gelmiyor arkadaşlar.
Aynen.
Yani ben herhalde altında 3 aydır 4 aydır video 2-3 aydır video atmıyorumdur ama küs değilim. Ama Furkan'la
Benim de bayağıdır görüşmediğim arkadaşlarım var ama hiçbiriyle böyle küs falan değilim.
2 aydır video atmıyorduk. Ya Furkan'la 2 aydır video atmıyorduk. İlla video değil yani.
Furkan teşekkür ederim.
Öyle yani.
Aynen. Sana oldu bak.
ChatGPT bak şunu harbi merak ettim. ChatGPT'den soru soracağım. Sonra da göstereceğim. Sonra da kaçacağım.
Tamam. Abicim sağ ol. Ha bak.